Resident Evil 4 Remake sonunda çıktı. Resident Evil serisinin bende anısı oldukça fazladır. Özellikle Resident Evil 2 hala oynarken bir tık korkarım. Çocukluk anılarıma beni götürüyor kendisi. İnternet kafede korkudan oynayamadığım ama Counter veyahut da GTA Vice City dışında farklı oyunlar da oynayabileceğimi öğrendiğim ilk oyunlardan bir tanesi de Resident Evil 4 oyunudur. Tabi yine korkudan oyunu bitirememiştim o dönem. Daha sonrasında tekrardan bu oyunu oynamak istedim. Hep bir şekilde ertelendi. Sonra remake'in çıkacağını duyunca dedim ki remake'i çıksın, onu oynayayım, tertemiz olsun dedim. Remake'i oynadım, bitirdim. Oyun oldukça güzel, remake oldukça başarılı olmuş. Bu sefer korkmadan ve güzelce bitirdim. Hatta oyun öyle bir kurguda ki yani ilk oyuna işte yaptığım bazı şeyleri ikinci, üçüncü oynama isteği uyandırıyor. İşte şu silahla devam edeyim. İşte bazı challenge'lar var. Onları kaçırdım. Onları yapmak istiyorum. Hani güzel bir kurgu olmuş. Zaten ilk oyun da bu şekildeymiş. Ben ilk oyunu bitiremediğim için tam hakim değilim. Bir de çok önceden oynamıştım. Tekrar tekrar oynamak isteyeceğiniz ve oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi olmuş. O yüzden hani almadıysanız almanızı tavsiye ederim. Fiyatı malum. Ben burada oyunu ve detayını anlatmaktan ziyade oyun oynarken yakaladığım birkaç ilginç detay vardı. Bunları sizle paylaşmak istiyorum. Bunlar benim yakalayabildiklerim, benim fark edebildiklerim, belki daha fazladır. Eğer sizin de fark ettiğiniz veya yakaladığınız anlar, sahneler varsa benimle paylaşırsanız, yorumlara yazarsanız alt kısımda ben de çok mutlu olurum. Bu şekilde daha da fazla detay yakalanmış olur. Öyleyse zaten başlıktan da gördüğünüz gibi birinci detayla başlıyoruz. Videoda spoiler da olduğunu belirtmek isterim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Öyleyse videomuza geçiş yapalım. İlk benim yakaladığım, fark ettiğim detay, baş karakterimiz Leon S. Kennedy'nin dış görünüş olarak özellikle Titanic filmindeki Leonardo DiCaprio'nun canlandırdığı Jack karakterine çok fazla benziyor. Bizim Leon karakterimiz. İlk yakaladığım detay, fark ettiğim detay bu oldu. Dördüncü oyundaki baş kötümüz Jack Krauser. Evrenin Askerleri filmini biliyorsunuzdur. 90'larda çekilmiş ve Türk televizyonlarında oldukça fazla yayınlanmış bir aksiyon filmi. İsmini nasıl okunduğundan emin değilim. Dolph Lundgren olarak okunuyor sanırım. Oradaki sarışın abimize bizim Riser karakteri de çok fazla benziyor. Ben çok benzettim. Bence yapımcılar bir tık buradan esinlenmiş olabilir diye düşünüyorum. Geçelim diğer karaktere. Kötü karakterlerden bahsetmeye devam edelim. Testereli abimiz şu anda sahnesi oynuyor olması lazım. Bu abiyi de ben Texas Katliamı filmi var. Texas Katliamı filmindeki sahneye oldukça gönderme olduğunu düşünüyorum. Ki zaten bunlar ikonikleşmiş filmler. Mesela Dawn of the Dead, Türkçe olarak da Zombiler olarak geçen filmde zaten kült bir film, ikonikleşmiş bir film. Bu filmden ki zaten zombili bir oyun yapıyorsan bu filmden sahneler veyahut da esinlenmeler kesinlikle olacaktır. Yani bunu da araya sıkıştırayım. Bundan da oldukça fazla esinlenme var. Yine bir diğer kötü karakterlerimizden Verdugo. İlk başta Alien filmindeki kötü karaktere, Alien filmindeki o yaratığa çok benzettim. Sonra biraz detaylı bakınca yüz hatlarının da Predator filmindeki o bizim karaktere çok benzettim. Herhalde dedim bu ikisinden melez bir form çıkarmışlar gibi geldi bana. Alien ve Predator iki karakter, yani yüzü Predator'a benziyor ama vücut hatları ve yapısı da Alien'a çok benziyor. Bu düşmanda da bence kesinlikle Alien filminden esinlenme var. Ki sahneler falan da o düşmanla kapıştığımız sahneler de böyle biraz dar koridorlar Alien filmindeki gibi. Ben böyle bir esinlenme çıkardım. Son olarak şöyle bir şey yakaladım. Ramon Salazar son dövüşte, boss fight'ta bir forma daha dönüşüyor. Yani son bir forma dönüşüyor. Burada da kendisi The Thing filmindeki son forma çok benziyor. Bence Thing filminden de esinlenmeler var. Yani burada tabii ki de bunlar kült filmler, bunlardan esinlenmeler tabii ki olacaktır. Ama benim hani yakaladığım, bence oha buraya gönderme varmış dediğim, düşündüğüm sahneler bunlar. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Korku oyunu değil ama Luis ile Leon'un madenlerde tren yolculuğu yaptığı sahne Indiana Jones filmindeki o madenlerdeki tren yolculuğu sahnesine oldukça benziyor. Referans alınmış yani aslında 80'lerin sonu 90'ların başlarındaki korku ve aksiyon filmlerinin oldukça fazla referans olduğunu gördüm, fark ettim ben. Eğer sizin de bu şekilde yakaladığınız referans olduğunu düşündüğünüz sahneler varsa yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu aşamaya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.
Oh Señor, te imploramos, protege nuestras almas ante
Sorry to barge in like this.
pretende destruirnos, porque no temeremos. Derrama sobre nosotros tu gracia y viviremos contigo por siempre, porque en los brazos.
Busco a un policía. Vino aquí?